Tam 8 yıllık bir süreç aslında. Hayat arkadaşınız hem sizinle hem de hayatına soktuğu diğer kişiyle ilişkisini sürdürüyor. 8 yıl dediğiniz yani çok uzun bir zaman dilimi. Böyle bir şeye maruz kalmak çok yıpratıcı.
Çok ağır Esra Hanım, çok ağır.
Ama bu gibi durumlarda ben biraz sonra Gizem Hanım'a da bu konuyla ilgili bir soru soracağım. Bir mağduriyet yaşarken insan kendi mağduriyetini unutup karşı tarafla savaş haline geçiyor.
Evet.
Yani buraya geldikten sonra daha sesli düşünmeye başladınız mı? Ya Kezban keşke ilk öğrendiğinde bu ilişkiyi bitirseydin dediniz mi?
Keşke daha önce yapsaydım dedim, daha önce bitirseydim dedim. Bu aldatılmanın acısı ölümle denk. Bir de bitirmiyor yani, bitirelim. Herkes neyse unutulur gider. Unutturmuyor da devam ettiriyor. Sürekli bu şekilde bir insan bu şekilde nereye kadar yaşayabilir tabii.
Gözüne sokuyor. Şimdi 3 kişilik, 8 yıldır 3 kişilik bir ilişki yaşıyorsunuz.
Nereye kadar yaşayabilir bir insan?
Eşi Himmet Çetin o gün de canlı yayına bağlandığında ne olacak ki? Hem Kezban'a da gidiyorum hem Funda'ya da gidiyorum. Yani hiçbir problem yok arada demişti.
Her günümüz kavgayla.
O eş şimdi canlı yayında. Himmet Çetin merhaba. Karşımızda olacak. Yanında da muhabirimiz Caner var.
Merhaba.
Bu cümlenizden dolayı bir utanç duyuyor musunuz?
Hayır, ne utancı duyacağım ki ben? Ben gönüllü şey yaptım zaten. Çünkü beni uzaklaştırma aldırdı. Ben de arabalarda kaldım. Ondan ikinci
Himmet sana bir soru soracağım. Himmet sana bir soru soracağım.
efendim.
Sana bir soru soracağım. Benim 3 tane çocuğum oldu. Hiçbirine DNA testine gerek duymadın. Öyle bir şey söz konusu olmadı. Funda'dan olan çocuklara neden DNA testi yaptırdın? Buna neden gerek duydun? Bana bunu açıklar mısın?
Buyurun.
Neden DNA testi yaptırdın çocuklara?
Hayır, çocukları benim. Hayır, çocukları benim yani.
Çocuklar senin de neden DNA testi yaptırıyorsun?
Test yaptırırsam ne olmuş yani?
Ne gerek var?
Caner şeyi soralım. DNA testi yapıldı mı gerçekten?
Yapıldı büyük çocuğa.
Evet yapıldı.
Niye? Yani gerçekten bu çok önemli bir şey. Niye böyle bir şeye ihtiyaç duydunuz?
Cevabını bekliyoruz.
Çünkü kadının hangi yolda olduğunu
Hayır, hiçbir soru
Bir dakika,
biliyorsun.
içerisinde yoktu.
bir dakika. Bak hakaret etmeyelim.
Çünkü ses sen aklıma soktun benim. Ben de gittirdim yaptırdım.
Tamam, hayır, hayır. Hayır, annengil babangil dedi onu.
Ispatlamak için.
Onu annengil babangil dedi.
Hayır, sen söyledin, sen aklıma soktun.
Biz o kadını hayatta eve sokmayız dedi. Artı o kadın bana söylüyor o lafları.
Hayır, annem babam demedi, sen söyledin.
Hayır.
Yani siz
Başkasından o çocuk diye.
Bana söylüyor o lafları.
Sen aklıma soktun.
Düzgün konuş, terbiyesizlik yapma.
hakaret küfür yok. Ben Himmet Bey'e sorularımı yönelttim. Himmet Bey, şimdi eşiniz diyor ki yani sen bu 8 yıldır bu Funda ile berabersin doğru ve 2 çocuğun var. Yani ortak bir eviniz var değil mi?
Evet.
Yani eşin sana diyor ki bu diyor çocuklar senden olmayabilir diyor. Sen koşa koşa DNA yaptırıyorsun. Ama 8 yıldır beraber olduğun bu kadına niye güvenmiyorsun?
Hayır o söyledi. Sen dedi.
Bir dakika, niye güvenmediniz Funda Hanım'a?
Baban istedi baban.
Kafanızda niye böyle bir soru işareti vardı?
Hayır, Kezban Çetin dedi ki ben geldim. Çocuğu duydu.
Hı hı.
Dedi ki çocuk senden değil. Değişim ben de DNA testi getirdim, önüne attım. O şeyde ağladı, yukarıya çıktı.
Hayır, bunu anlıyorum ama niye mesela Funda Hanım'a güvenmediniz? Bu Funda Hanım'a da büyük bir haksızlık.
Hayır güveniyorum, ne güvenmeyeyim ki?
Sen demedin mi bana ben o kadını eve yere sokmam, gelip geçici sanki öp diğerleri gibi bırak ya onu mu kıskanıyorsun o ne olacak demedin mi sen? Daha neler dedin de burada açıklayamıyorum. Onu ben karım yapmam kendine demedin mi sen?
Hayır öyle bir şey söylemedim.
Terbiyesiz.
Yalan söylüyorsun. Hayır yalan söylüyorsun.
Yalan mı söylüyorum? Bu çocuklarda mı yalan? Torunundan küçük çocuğun var lan, utanmaz. Bir de babalık bekliyorsun bu çocuklardan. Hangi yüzle babalık bekliyorsun?
Benim 7 yaşında oğlum var. Ve senin 2 yaşında,
Aklın neredeydi? 8 senedir aklın neredeydi?
2 yaşında çocuğun var. Ve ben sana soruyorum, ben senin evladın olarak, ben sana evladın olarak soruyorum.
Utanmaz.
Senin konuşma hakkın yok.
Sen hiç utanmıyor musun?
Bağırmadan.
Ben davam seninle değil.
Utanmıyor musun? 7 yaşındaki torunun var, 2 yaşında çocuğun var.
Kezban Çetin'le davam seninle değil. Seninle konuşma hakkım yok.
Utanmıyor musun?
Tamam, iki kez boşanma davası açtım. Bir insan birini severse onunla devam eder.
Seninle davam değil.
Funda'yla yoluna devam et. Güzelce anlaşalım. Herkes ayrılsın. Niye boşanmıyorsun? Niye mahkemelere gelmedin?
Ayrılalım, ayrılalım, sıkıntı yok. Yani bir şeysi mi var yani bunu?
Himmet Bey. Peki Himmet Bey, ben soracağım şimdi, siz de biraz nabzı düşürürseniz. Şimdi buradaki eşinizin, çocuklarınızın bu yaşananlardan dolayı bir mağduriyet yaşadığı net. Yani bunu kabul edelim. Hiç kimse bu toplumda eşini, bak Himmet Beyciğim, yani insan sevdiğini, beyefendi belgesel izliyor musunuz?
Hayır abi ne mağduriyet yaşamış? Yani eller gibi serada çalışıp da eller gibi hayır.
Bak belgesel izliyor mu? Belgesel izler misiniz? Yani bir yırtıcı bir hayvan bile eşi olarak gördüğü, sahiplendiği farklı cinsiyetteki diğer hayvanı kimseyle paylaşmaz. Yani bu ülkede nasıl bir insan sevdiği bir adamı, sevdiği bir kadını diğeriyle nasıl paylaşsın ya? Bu bir kere bizim kitabımıza da ters. Yani insan, karın seni başka biriyle paylaşıyor. Bundan daha çirkin bir duygu olabilir mi? Bak aile kurumu, ailenin ayakları altına alınması, değerlerin yok edilmesi, bunlar da bir bütün. Ama sizi seven bir kadın sizi başka biriyle paylaşıyor. Ve 8 yıldır siz Funda Hanım'la bir ilişki yaşıyorsunuz. İki çocuk var ortada görünen. Senin kızlarından da küçük bu çocuklar. Niye 8 yıldır yanınızda bulunduğunuz kadını daha fazla atıyorum ki mağdur etmemek adına, burayı da daha fazla incitmemek ve kırmamak adına bir boşanma davası açamadınız? Niye boşanma kararınızın arkasında durmadınız?
Şimdi bu bana dinleme cihazı taktı. Beni her tarafta dinletti. Kendinden soğuttu. Ben soğudum. Kendinden soğuttu.
Nerenize taktı dinleme cihazını?
Dinleme cihazı. Nereye gitsem benim arkadaşım, çevrem var. Dinleme cihazı. Böcek taktı bana.
Nereye taktı böceği?
Yani bunları şahitlerini verebilirim.
Önemli bir iddiada bulunuyorsunuz.
Böceği nereye taktı? Gömleğime taktı. Arkama takmış. Arabanın anahtarına takmış. Ben de ortama gidiyorum. Orada konuşuyorum. Yani hepsini dinliyor. Araba nereye giderse arabanın anahtarına böcek takmış.
Peki. Kim yap? Hemen sorayım Kezban Hanım. Bir dakika.
Yani benim şahitlerim var.
Peki şunu söyleyeceğim. Sizin tüm konuşmalarınız nerede olursa olsun Kezban Hanım tarafından hep biliniyor muydu?
Abi biliniyordu. Artı benim ikinci hanım Hundan'ımın evine gidiyorum.
Hanım mı? Yazıklar olsun sana lan.
Dur tamam, hiç orayı da... Evet.
Hanımmış. Yazıklar olsun sana.
Böcek üstümde. Böcek üstümde ne konuştuğumu duyuyor. Yani özgürlüğümü kısıtladı.
Yok canım.
Uzaklaştı kendi.
Peki bu böceği takarak neyi yakalamak istedi Kezban Hanım? Neyi ispatlamak istedi?
Yani ben yatak odasına kadar yatıyorum. Benim ikinci hanımla yatıyorum. Böcek yalan desin.
Eşinize bir dakika böcek taktınız mı?
Hayır Esra Hanım, asla takmadım. Takılsa da zaten hak etmiyor mu? Ben takmadım.
Şimdi hak edip hak etmeme değil.
Takılsa da hak etmiyor mu?
Eşinize çok özür dilerim.
Şunu soracağım sana.
Şahitlerim var. Aratsın. Bağla.
Kezban
Hayır hayır,
Şeref Metin bağlansın.
Hanım şu soruya cevap verin.
susar mısın? Sana şunu soracağım.
Mustafa Durmuş da bağlansın.
Kezban Hanım bir dakika şu soruya cevap verin. Eşinize böcek takılıp takılmaması hak etmiyor mu derken şu var. Boşanma konusunda davanızı açar, bir şeyi ispatlayamazsınız.
Takmadım Esra Hanım. Kendini aklamak için yapıyor.
Yasa dışı bir şeye başvurmak zorunda kalırsınız ama bunu mahkeme kabul eder mi etmez mi bilmem. Şunu eşinize böcek taktınız mı takmadınız mı?
Kendini aklamaya çalışıyor. Takmadım. Kendini aklamaya çalışıyor. Artı
Hayır ama şöyle söyleyeyim, böcek takarak bir amacınız olmalı da.
Şeref Metin'i canlı yayına bağlayalım.
Şeref Metin senin bir numaralı her şeyini bilen, birbirinizin sırlarını saklıyorsunuz. Aynı şekilde burada bana açıklaştırma yaptırma. Şeref Metin senin bir numaralı sırdaşın, bir numaralı koruyucun. Her şeyini gizli saklı, yasa dışı birbirinizi sakladığınız kişinin.
Doğan'ı bağlayalım. Mustafa Durmuş'u bağlayalım.
Sen Şeref Metin'i bırak.
Yani benim şahitlerim var. Canlı şahitlerim var.
Dinler misin beni?
Bağlayalım birini.
Sen dinler misin beni?
Caner bir dakika şu böcek konusunu konuşmak istiyorum. Caner, Himmet Bey lütfen o soracaksınız hepsini.
Esra abla bir şey sormak istiyorum.
Himmet Bey bu böceğe dair bir cümle kuruyorsunuz. Bana böcek taktı. O böceği gördünüz mü? O dinleme cihazını üzerinizde buldunuz mu? Neye dayanarak söylüyorsunuz bunu?
Gördüm tabii, çıkardım.
Tabii yalancı şahitlerle.
Yani hat takılıyor. Hattan araba nereye gidiyorsa izliyor beni. Yani Isparta'ya gidiyorum.
GPRS'i.
Eğlenme merkezine gidiyorum. Diyor sen eğlenme merkezine. Yemeğe gidiyorum. Yemektesin. Diyorum baktım. Arabanın anahtarına koymuş. Gömleğime takmış yani şu şekil.
Yalancı, yalancı, yalan söyleyip
Yani takmış.
Himmet abi sesli olarak seni dinlediğini nereden anladın?
durma lan. Suçunu bastıracağım diye çalışma lan.
Sesli olarak. Senin sesini dinlediğini nereden anladın?
Suçunu bastırmaya çalışma.
Bir dakika.
Nereden anladım? Eve geliyorum, sen şuradasın, buradasın. Al benim biri mi var?
Ya Esra abla yalan söylüyor, aynı şeyi
Kimse.
Konuştuklarını dinlemiş mi?
söyleyip duruyor ya.
Konuştuklarını.
Konuştukları komple dinliyor zaten.
Hayır, Himmet bir şey soracağım.
Beyefendi bunu yapmasının bir amacı olmalı.
Yani komple dinliyor nereye gittiğimi.
Bir amacı olmalı. Ne amacı?
Sence niye yapıyordu bunu?
Hah.
Yani kendinden soğuttu beni iyice.
Bunları yapmasaydı tekrardan birleşir miydin?
Yok canım.
O zaman yani zorla ikinci yanıma zorla çocuk yaptırmaya kalktı bu bana.
<laughs>
Yani severek yaptım ben onu. Yani bunun şeyiyle.
Ne? Bir dakika, bir dakika, nedir?
Ben çocuk yapmayacaktım.
Severek çocuk yaptım diyor. Sen o çocuğu aldırmak için defalarca uğraşmadın mı?
Ha?
Dinleme cihazlarını takmasaydı çocuk yapmayacak mıydın?
Çok tehlikelisiniz ha.
Himmet bir şey soracağım sana. Sen benim evimde olanı biteni neden Funda'ya gidip aktarıyorsun? Onun evindeki hiçbir şeyi bana aktarmıyorsun. O gün Funda dedi tablet almadı mı dedi.
Ne anlatmışım ben?
Hayır, hayır, hayır tablet almadı mı dedi.
Ben
Senin tablet alıp almadığını Funda nereden biliyor? Nereden biliyor senin Funda bize tablet alıp almadığını?
söylerim neden?
Neden her şeyi aktarıyorsun sen?
Ne söylemem?
Niye hesap vermek zorundasın Funda'ya?
Ben gizli saklı işim yok ki.
Senin karın benim.
Ben eve çıkıyorum.
Ben resmi nikahlı karnım. Utanmaz terbiyesiz herif.
Bak
Sen ne yaparsan yap batmışsın zaten
Hakaret etmeyelim. Üslubumuza
ben senin yanına
batacağın kadar.
dikkat edelim.
çıkıyorum, yatıyorum, telefonumu alıyorsun.
Benim yakamdan düş. Benim yakamdan düş. Benim senden tek istediğim bu, lanet olsun sana.
Bak, yatıyorsun, telefonumu alıyorsun, çekiyorsun, fotoğraf atıyorsun.
Terbiyesiz. Utanmadan bir de bana masum bir kadına.
Sen
Sen benden ne istiyorsun dedi.
neyine kabaracağım?
Sen benden bir de ne istiyorsun sen benden?
Neyine kabaracağım ben senin?
Sen benden ne istiyorsun onu söyle.
Daha ben eve gel diyorsun, eve geliyorum.
Ben seni istemiyorum. Seninle aynı havayı teneffüs dahi etmek istemiyorum.
Telefonumu alıyorsun, Facebook'larda
Üst üste konuşmayalım.
Utanmaz terbiyesiz.
Şimdi Himmet Bey, şu soru üzerinden gidelim.
benim Facebook'umu kullanıyorsun.
Hayır hayır hayır. Ben bir şey soracağım.
Abık sabık yapıyorsun. Bütün arkadaşlarım arıyor Himmet.
Esra abla bir şey soracağım.
Sen benden ne istiyorsun dedi.
Facebook'ta böyle yazıyorsun. Utanmıyor mu?
Ne çıkamayacaksın?
Çıkmasın.
Çıkmasın zaten Esra
Kim öğretiyor sana
Beni
abla.
bunları?
rezil etti.
Kim öğretiyor?
Çıkmasın.
Yani şu an yine kullanıyor.
Senin bayağı öğretmenin güzel öğretmiş seni.
Ne?
Yaptıysa Allah'ın belası.
Kezban bir dakika, kendini kandırma.
Kullanıyor.
Şimdi ben sana diyeceğim ki Himmet Bey
Sil diyorum, silmiyor.
Esra abla bir şey
durun.
Ağzına geleni söylüyor.
soracağım ya.
Hayır Kezban, ben sana diyeceğim ki git kocanı aldat. Aldatır mısın? Yani senin biraz karakterin zayıfsa, senin içinde yoksa Kezban Bey, Kezban Hanımcığım sen bunu yapmazsın bak.
Aldatmam. Aldatmam Esra abla. Bununla ilgili çok önemli bir şey söyleyeceğim.
Şimdi hiç ona buna Ayşe'ye, Fatma'ya, Ali'ye, Mehmet'e laf bulmayın. Senin kocanın kumaşı bu mu?
Bu.
Bu. Yani hep seni aldatan adam.
Evet.
En son sabit bir ilişki kurmuş. Anladın mı? Yani hiç kimseye suç atma.
Evet.
Senin zaten hayatını kurduğun adamın karakteri, zemini, şekli, şemali belli.
Esra abla çok önemli bir şey söyleyeceğim ya. Buraya gelmemi ben düşünüyordum ama beni bir anda tetikleyip beni telefonlara sarıldıran ne oldu biliyor musunuz?
Kayınvalidenler.
Kayınvalidem annemin yanına gitmiş. Ben o Kezban'ı bir daha eve sokmam. Funda'yla düşüp kalkacağım, beraber olacağım. Numaramı da verdim. Gelin kız olacağız. Kezban'ı bir daha bahçeye koymayacağım. Tamam güzel. Onu çiviyle takan mı var demiş.
Beni.
Benim arabayı aldın götürdün.
Hayır hayır, sen hovardalık yaptığın için, yalan söylediğin için sürekli alışmışsın.
Babamın yanına varacaktın, elini öpecektin.
Senin mayan alışmış, mayan.
Çünkü sen bizi şey yerine tanımıyorsun.
Utanmaz.
Günlük tartışmalarınız üzerinden gitmeyelim. Ben hep söylüyorum program, tavır çok önemlidir. Bugün yanlış dediğinizde ilk günde yanlış deyip ona göre tavır takınmak lazım. Yani biz her şeyi yiyoruz, yalıyoruz, yutuyoruz, yüz göz oluyoruz. Sonra bir yerde başka bir kriz çıkıyor. Esas sorundan dolayı değil, bambaşka bir sorundan dolayı aslında kavgaya düşüyoruz. Şimdi Himmet Bey, sadece şunu öğrenmek istiyorum. 8 yıldır eşinize sana bugün döneceğim, yarın döneceğim, sakın yuvamızı yıkmayalım, biz bir aileyiz, bir bütünüz yalanını söylediniz mi sürekli? Çünkü Kezban Hanım diyor ki beni 8 yıl boyunca böyle kandırdı.
Hayır, ben öyle kelime konuşmadım. Beni uzaklaştırma aldırdı. Ben arabalarda yatıyordum, sokaklarda yatıyordum.
Yalan söyleme, uzaklaştırma lafı kardeşin Sakine'nin işi. Esra abla beni dövdü, 2 tane ceza aldı. Hem 13.
Uzaklaştırma aldı, nazarette yatırdı beni.
mahkemeden hem 30. Adliyeden.
Isparta gelen dost nazarette yatırdı beni. Ben bir gün onun yüzünden 2 gün nazarette kaldım.
Esra abla beni dövdü, ben de şikayetçi oldum.
Ondan kendim gelme.
Ondan dolayı uzaklaştırma verdiler, beni suçluyorlar.
Ya
Ne yapayım ben, dövmeseydim.
Eşinizle daha 15 gün öncesine kadar
Ceza aldım.
sen tamam ben
ilişkiniz devam ediyor muydu?
Karı bize her lafı söylüyor, hiç seslenmiyorsun. Senin kızına, karına her lafı söylüyor.
Hayatım 8 yıldır gidiyor Kezban. Kezban.
uzaklaşma almış, sokakta kaldım. Üşüdüm, üşüdüm mü?
Hadi, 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 hadi.
Şimdi kalın
Hadi.
Caner,
dedi, gel dedi, ben sana bakayım dedi.
Hadi, hadi. At
Sen rezil
Himmet Bey de beklesin.
yalanları. Kim inanacak sana?
olma dedi.
Kezban Hanım 8 yıldır gidiyor. Bak 8 yıldır gidiyor.
Esra abla o karıyla da arada sırada kavga yapıyorlar.
Yani bugün canını acıtan 8 yıldır canını acıtıyordu.
Geliyor dükkanda yapıyor.
Bak Kezban, bugün canını acıtan 8 yıldır canını acıtıyorsun.
Kadın eve sokmuyor bazen.
Tamam mı? 8 yıldır bir şekilde öyle ya da böyle yani daha o zaman küçüktü, şimdi daha da büyümüş. Çocuklarının bile buna şahit olması evliliklerini, ilişkilerini, her şeyini şekillendirir. Anladın mı? Sadece şunu öğrenmek istiyorum. Himmet Bey, bu 15 gün öncesine eşiniz buraya gelene kadar kendisine benden boşanamazsın, bu evliliği asla bitirmem diye söylüyor muydunuz? Bunu sizden duymak istiyorum. Çünkü Kezban Hanım'ın sığındığı tek cümle bu. Kocam beni seviyor, asla benden boşanmak istemiyor.
Hayır, ben zorla kimseye boşanıyorsa boşansın. Benden ne istiyor yani?
Niye gelmedin mahkemeye? Boşan, yakamdan düş diyorum. Benim senden tek istediğim bu. Seninle aynı havayı bile teneffüs etmek istemiyorum ben.
Ha bu. Anladın mı? Sok beynine.
Tamam boşanmadım, boşanırım ben.
Terbiyesiz.
Boşanmam demiyorum, boşanalım, geleyim. Geleyim. Benim işim vardı. Benim gözümün kaynağı kaldı. Ben göremiyorum.
Ben yasal hakkımı kullandım. Sen beni dövdün. Ben yasal hakkımı kullandım. Şimdi suçlu Kezban.
Bu arada annenin bir boşanma, açılmış boşanma davası yok.
Ama ne diyordun?
Var
Bir kere
Bana
Esra abla var.
manevi tazminat davası var.
ağzından geleni söyledin.
Var Esra abla.
Ağzından geleni söyledin.
UYAP'tan
Bir de
Beni
görünmüyor.
ceza dava dosyanız var.
taşırdın sen. Taşırdın.
Esra abla kapandığı için görünmüyor. UYAP sisteminden görünüyor.
Ha açıldı, iptal oldu.
2010 yılında 2010 yılında ve 2019 yılında iki tane Antalya'da açılmış boşanma davam var.
Neydi o her seferinde boşanmadan dönen?
İkisi de bir yıl sürdü. Bir yıldan sonra bu beni canımdan bezdirdi, bıraktırmak zorunda kaldım. Son davada da geri döneceğim sana dedi.
Himmet Bey be, bir duruş sergileyin. Vallahi
Bir de çok zor Esra
Hayır,
bu sefer,
abla boşanması.
ben öyle bir şey demedim. Hayır, yalan söylüyor. Ben öyle bir şey demedim.
hayır, bir duruş sergileyin. Kezban Hanım'ı da Funda Hanım'ı da mağdur etmeyin.
Himmet Bey, o evde Funda'yla beraber yaşıyorsun.
Boşanmak istiyorsa boşanalım. Yani
Keşke.
O kadının eski sevgilisinin tuttuğu evle sen şu anda berabersin.
Sus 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 sus. Ha aynen. Aynen.
Bunu senin miden nasıl kaldırıyor?
hayır, hayır, senin de sen konuşma.
Bunu senin miden nasıl kaldırıyor?
Benim davam seninle değil
He?
Eski
bak.
Nasıl miden kaldırıyor?
sevgilisinin, eski
Hiç
Benim
sevgilisiyle beraber tuttuğu
utanmıyor
davam seninle
evde
mu?
değil. Ben
kalıyorsun.
Sen utanmaz olmuşsun.
davam Kezban Çetin'le.
Esra abla, bu benim babam.
Öfkenizi de anlıyorum bak, öfkenizi. Bir şey...
Sevgilisine, dostuna laf söylettiriyor burada tüm Türkiye'nin içinde. Burada avukat hanım da soruyor ve kalkıp bir tane kelime etmiyorsun.
Evet.
Doğa,
Senin kızına bu lafları nasıl söylettiriyorsun?
Utanmaz.
Terbiyesiz herif.
öfkelisin.
Ben neyin edeyim? Ben diyorum kızım.
Dur dur.
Lütfen, çok özür dilerim.
Güzel giyin, güzel yap diyorum. Sen inadına ters de yapıyorsun.
Hayır, hayır, hayır. Dinler misin beni? Sen ata olduğun için mi çocukların arkadaşıyla yasak ilişki yapıyorsun?
Hangi bir gün babalık yaptı?
Terbiyesiz.
Ya lütfen,
Hayır, davamız Kezban Çetin'le. Konuşma hakkı yok onun.
rica ediyorum.
Çocuklarıma da babalık yapmadın. Çocuklarımı da mahvettin senin yüzünden. Çocuklarıma doğru dürüst babalık yapmadın sen.
Esra Hanım.
O zaman niye her geldiğinde ütüsünü yapıyorsun?
Esra abla.
Şimdi Kezban beni de konuşturma.
Esra Hanım.
Senin çocuklarını mağdur eden bir adam var.
Esra Hanım.
15 günde bir gelip en iyi ütüyü sen yapıyorsun diye sana ütü
Esra ablacığım bir şey söyleyebilir miyim?
Bir dakika vereceğim
yaptırıyor ya.
Kızıma
sadece mikrofonu.
Yani şunlara bak, bir şey söyleyeceğim. O kadar haklısın ki isyanda, davanda, ama bu süreç, bu yüz göz olma, bu ağız dalaşı filan insanların sana saygısını da azaltıyor.
Esra abla o kadar çok şey yaptılar ki, o kadar çok burnumdan getirdiler ki.
Bu adam gelip sana ütüsünü yaptırmıyor mu en iyi ütüyü sen yapıyorsun diye?
Evet.
Yaptırıyor. Bu çamaşırlarını sana yıkatmıyor mu 8 yıldır?
Yıkatıyor. Kokuyor, kokuyor orada 15 günde bir geliyor benim evde paklanıp gidiyor.
15 günde bir geliyor, bu görevleri yapıyor musun? Şimdi çok özür dilerim. O zaman derim ki ya benim çocuklarıma babalık yapmayanı bak vallahi boğarım ya.
Boşanmadığı için lanet olsun diyorum bazen.
Boğarım, yüzüne bakmam ya.
Şimdi şunu
Ne?
Peki ona da hemen cümlenizi alayım. Funda isimli kişi de Albayrak'ta söz hakkını kullanacakmış.
Ben dışarıdan mesleğim gereği şunu, bazen baktığınızda kumalık ilişkisi olan kadınlara niye boşanmadığını sorusunu soruyoruz. Ama her ailenin de kendiyle ilgili kuralları var.
Hazırlayın Caner siz, biz buradayız. Evet.
Şimdi en büyük nedenlerden birisi ekonomik özgürlüğünün olmaması. Gidecek yeri yok.
Aynen.
İkinci neden de çocuklar büyüdüyse nikah sanki bir ödül gibi. Ben o kadına nikahımı vermem. O nikahsız birliktelik yaşasın ve toplum tarafından cezalandırılsın. Ayıplansın içgüdüsel olarak kadınlarda bu var. Ama bunu Esra Hanım'ın dediği gibi ne kadar tolere edebilirsiniz, ne kadar kendinizden fedakarlık yapabilirsiniz ayrı bir konu.
Bana mesela...
Ama dışarıdan baktığınız zaman ben şuna inanırım, her ailenin kendi matematiksel kuralları vardır. Ben olsaydım şunu yapardım diyemiyoruz o ailenin içerisine girmeden.
Evet.
Ama çok acı ve vahim bir durum. Şunu söyleyebilirim, bu şekilde devam edecekseniz nafakanızı açın.
Hazır.
İki evi olan adamın parası var demektir. Sizin hayatınızı, yok boşanmadan da nafaka talep edebilirsiniz.
Tazminatınızı alın.
Bu şekilde yaşamayı istiyorsanız geçiminizi sağlamakla yükümlü Himmet Bey.
Çünkü bir tarafta da şöyle bir şey var. Beyefendinin beraber olduğu kadın tarafından da daimi karşılıklı bir takım çirkin olaylara da maruz kalıyorsunuz. Funda Hanım, Funda Albayrak da canlı yayında Himmet Bey'in yanında, o da söz hakkını, cevap hakkını kullanmak istiyor.
Sinirlerim bozuldu iyice.
Buyurun. Caner, yönetebilirsin sorularını.
Esra Hanım merhabalar.
Utanmaz ya. Utanmaz. Utanmaz.
Konuşayım. Esra Hanım, Kezban Çetin orada hani diyor ya ses kaydı falan yoktu diye, kendisine sorar mısınız? Bu olaydan dolayı ceza almış mıdır benden?
Tamam. Tamam, duydum ben senin dediğini.
Yatak odama kadar ses kaydı yerleştirdiğine dahil elimde kanıtlar var.
Hayır, hiçbir şekilde ceza almadım. Ya sen bu yalanlar çıkmayacak mı da yalan atıyorsun ya?
Ben bunu mahkemelerde sundum.